Antakya T V'den herkese merhaba. Ben Sinan Seyfettinoğlu. Bugün size çok önemli bir gelişmeyle ilgili Antakya Gazetesi'nin ve Antakya T V'nin yorumlarını aktarmak istiyorum. Bir kere hemen yorum yapacağımız konunun başlığını atalım. Antakya'da neler oluyor? Dün çok ilginç bir gelişme yaşandı. dört aydır konuşmayan, dört aydır bu konuda suskunluk içinde olan Köprübaşı Esnafları Derneği adına e, dernek başkan ve yöneticileri Hatay Gazeteciler Cemiyeti'nde bir araya gelerek biz Köprübaşı'nda vakıf işhanının olduğu yerde yeşil alan ve meydan düzenlemesi istemiyoruz dediler. İstemiyoruz dediler. Biz burada bir otel yapılsın, bir kent oteli yapılsın. Onun altına da altı yedi dükkanlık böyle bir marka değeri yüksek işletmelerin olduğu e, dükkanlar açılsın şeklinde bir öneride e, bulundular. Bu, bu öneriyi Köprübaşı esnafı esnafları adına yaptılar. Yani görüntüye baktığımız zaman hemen hemen kamuoyunda tam bir uzlaşı halinde bulunan bu konuda, uzlaşılmış bir konuda bir anda esnaf biz bunu istemiyoruz dedi. Ben buradan bir gazeteci olarak, bir televizyoncu olarak şunu sormak istiyorum. dört aydır neden sustunuz ve dört aydan bu yana ne değişti? Neden bir anda bu bölgenin yeşil alan olmasını istemez oldunuz ve bu noktada basın açıklaması yapıyorsunuz? Sizin bu önerinizin altında başka hesaplar var mı? Burada bir ayrı, bizim bilmediğimiz, kamuoyunun bilmediği bir rant hesabı var mı? Siz Köprüder olarak bu açıklamayı yaparken Hatay esnafımızın, Antakya esnafımızın ve özellikle Köprübaşı'nda iş yeri bulunan esnafımızın tamamının görüşlerini mi yansıtıyorsunuz? Gerçekten esnaf orada yeşil alan olmasını istemiyor mu? Peki esnaf neden yeşil alan istemez? Bunun mantıklı bir açıklaması var mı? Orada yeniden bir betonarme kapsamında, yeniden iş yeri e, kapsamında sizin talep ettiğiniz, sizin önerdiğiniz tarzda bir e, projenin hayata geçmesi çağ dışı bir yaklaşım değil midir? Hatay'ın, Antakya'nın çehresini, vizyonunu değiştirecek, dönüştürecek böylesi önemli bir projede bu projeyi gölgeleyecek, bu projeyi askıya alacak, alınmasını gerektirecek bu açıklamayı yaptığınızda önceden kimlerle görüştünüz? Ne tür değerlendirmeler yaptınız? Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın bu konudaki yaklaşımı nedir? Yorumu nedir? Gerçekten kamuoyu adına biz Antakya T V ve Antakya Gazetesi olarak merak ediyoruz. Biz Bu açıklamanın altında başka bir hesap var mı? Bir rant hesabı var mı diye çok merak ediyoruz. Biz Antakya Gazetesi ve Antakya T V olarak kamuoyunda çok büyük oranda buranın yeşil alan olmasını isteyen bir iradenin arkasında duruyoruz. Vatandaşlar, sivil toplum kuruluşları bu alanın, bu bölgenin yeşil alan olmasını istiyor ve lütfen bu ve buna benzer açıklamalarla denizi bulandırmayın. Proje yarım kalmasın. Gerçekten de Hatay gündemi bu yapay tartışmalarla ilerlemesin. Oraya, Vakıflar İşhanı'nın olduğu alana yeşil alan ve meydan düzenlemesi yapılmalıdır. Bunun karşısında duran irade tarih önünde çok ciddi hesap vermek zorunda kalacaktır diyoruz.